Selam, nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte yine Roblox oynuyoruz. Ama Super Doomspire Brick Battle oynuyoruz. Yani bu oyunu özetlemem gerekirse Brick Battle, Super Doomspire Brick Battle'ları bilirsiniz. Roketlerle bazı kulelere ateş edersiniz. O oyunun böyle süper olan hali. Evet, gayet güzel bir açıklama yaptığıma göre turda zaten şimdi başlıyor. Burada chest'imiz var. Şimdi klasik alalım. İlk oyun turumuzda klasik iyi gider. Ve şu an tur başladı. Evet, klasik. Ha, yine klasik seçerim. Yani klasik her zaman iyidir. Klasiğe kimse yenemez kardeş. Ve evet, başladı. Bu oyunda bir tane şey var diye uçabiliyorduk onunla ya. Oğlum adamlar deş atıyor lan. Seni öldüreceğim, gel. Aa, hayır hayır hayır. Aa, vurdum vurdum vurdum, çok iyi çok iyi. Lan gel buraya. Ay ölüyor olan, öf ya. <laughs> Öldüm. Bir dakika, kendimi şöyle zıplatı. Hayır hayır. Ölüyorum lan, kendi kendimi öldürüyorum. Bu nasıl bir fantazi? Hemen gidelim. Şöyle kendimizi boostlayabiliyormuşuz. Şimdi ben birinin base'inin altına gideceğim. Ya da kırmızının. Bekle. Ben şunun spawn point'ine vur. Ananı arvadını, bizim takım ne ara elendi? Hay. Ya ben en hızlı elenen takımda mı oldum cidden ya? Ben böyle takımın arasına. Neyse, küfür etmeyelim çünkü saat sabahın 10'u. Şimdi bağırırsam komşular falan duyar. Aa, burada futbol sahası var. <clears throat> Boğazımda her zaman böyle şeyler olur. Nereden izliyoruz ya? Bunu mesela burada savaş yapamıyor muyuz seninle? Kanka. Kanka seninle savaş yapalım, gel. Gel savaş yapalım seninle. Nereye gidiyorsun? Nereye? Aa! 25 tane kral tacı vererek geri dönebiliyormuşuz. Yapsam mı? Yok ya, yapmayacağım. Diğerki turu bekleyelim o zaman. Ve evet, tur bitti ve kazanan iki tane. Yok. Kazanan kırmızı takım oldu. Diğerki tur ilk amacım kırmızı turu elemek olacak. Çünkü onlar yendi. Ve gülümsüyor karakterim. Çok güzel bir sticker buldum. Onu taktım. Ve artık karakterim gülümsüyor. Kaboom.
Çok güzel bir roket zıplaması yaptım. Ve evet, mod geldi. Bu sefer Round Cat Rally. Bir tane parti modu seçtik. Okutamadım ya. Çeviremedim. Okutamadım nedir lan? Ben post makinesi konuşamıyorum. Dünyanın en kötü neyse tur başladı. Şimdi bu oyunda ne yapacağız? Build time left. Ha bir dakika. Bunları mı koruyacağız? Kesin bu ihtimalle bunları koruyacağız. Öyle bir şey yapacağız galiba. Çünkü build yap diyor. Ben bunları koruyacağım mı şöyle? Koruyalım o zaman. Hop. Hop hop. Koru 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 bunları koru. Koru bunları korumamız lazım. Lan dev kedi. Ulan bu sumo güreşçisine benziyor. Bu nasıl kedi böyle? Lan lan lan. Oo oo. Lan ben ne garip sesler çıkarıyorum lan. Ben Minecraft köprü yapma prosuyum. Aynen çok güzel köprüler yaptım ben. Lan. İstanbul Köprüsü'nü ben çektim. İstanbul'dan Bursa. İstanbul'dan Bursa'ya köprü mü var lan? Lan hiç şey diye söyleyemiyorum. Bu ne? Ateş ettim. O ne? O ne? Bir şey aldım. Aha mega roket aldım. O anana hayır. Hayır. Anana hayır. Ay. Ay. Ya öf ya öf yine öldüm. Ya ya. <laughs> Bu sefer ölmeyeceğim. Bir dakika bir dakika uzaktan alın lan size. Hayır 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 hayır. Bana vur bana vur bana vur. Bana vur. Kedilerimize gitmesin. Bana vursun bırak. Hızlandır o neyse artık. Vurdum ona. Aa evet hız arttı şu anda. Ulan adamları öldürmek yerine kedilerine vurmam lazım da bunların kedoşları nerede? Duvara vuralım. Duvara vurduk şu anda. Ve oğlum video niye durmuyor? Ve şu anda yeniden doğduk. Yani az önce öldük. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oğlum adamlar çok hızlı ilerledi ya. Bir dakika. Şu kedileri koru. Hayır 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 hayır. Kedileri koru. Kediyi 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 koru. Ne olursa olsun o kediyi koruyacağız. Oğlum sıkmayın lan. Ya öf ya. Yine kedimiz gitti. Hay ben böyle işe ya. Tüh yine yenildik ya la. Ve yine maç kısmı geldi. Ben bu sefer iki takıma vereceğim. Ya yine klasik seçildi ya. Klasiği oynamıştık. Lava seçelim bu sefer de. Bu sefer de lava seçelim. Ne olacak ki? Ve okyanus map'i seçildi. Ve ben hangi takımdayım? Ben mavi takımdayım. Bir dakika ya ben şu kırmızı... Hayır hayır hayır. Oha ne ara geldin?
Oh! Ya öf. Ne ara geldin? Benden iyi kılıç ustası. Ya kendi kendimi öldürdüm. <laughs> Ay ben böyle işe ya. Benden çok daha fazla prolar var. Ben bu videoyu nasıl çekeceğim? <sighs> Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bekleyin, ben kırmızı takımını fethedeceğim. Evet, fethedeceğim çünkü ben Fatih Sultan Mehmet'im. Ve evet, kırmızı takıma geldim. Buranın... Ah, tamam. Eren enerji onun. Ya kardeşim, kardeşim. Abicim, ana. Ya ben yine öldüm. <laughs> Bu sefer de yeşil takımı fethetmeyi deneyelim. Anam video başlamış, niye ben yanlışlıkla yapmam. Lan ya bak Maksun ananı avradını. Sakin ol valla. Nasıl köpek gibi sesler çıkarıyorsun ya. Oyun beni delirtecek valla, başladı bu oyun beni delirtecek, yapacağım artık ya. Yeter be. Yeter yani. Aa. Seni ananı arvadını. Bizim takımı fethetmeye çalışıyorlar. Hayır hayır hayır. Lan, lan bilgisayara ne oluyor? Hayır. Hayır. Aç şunu, aç şunu. Lan öl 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 canım benim, öl. Öl lan öl öl. Ananı, hayır hayır, bomba yanımda. Ay ya. <laughs> Sakin ol, sakin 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 sakin. Ben bu videoyu çekmese miydim ya? Bu videoyla olmaz çünkü. Ulan. Ulan bir kişi, vallahi birinizi öldüreyim. Vallahi tek kişi istiyorum. Attım bombayı bir yere. Ulan şu an her yer her şey, her yer her şeyde, her yer her şeyde, her yer her yerde. Bir tane de ana. Aa. Aa yeşil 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 yeşil. Gel gel gel. Ya ben öldürdüm, tamam tamam öldürdüm. Asist mi yap? Oha, asist yapmışım. Oğlum bu oyunda nasıl asist yapmış olabilirim? Futbol mu lan bu? Ve yeşil takım şu anda elendi çünkü hiçbir spawn point'i kalmamış. Ve bizim takım da eleniyor zaten, eleniyor. Soruyor. Hayır, hayır, ölme, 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 ölme. Ya bak yine bu Maksun öldürdü beni. Maksun sana girsin o saksun. Öl lan. Allah'ım ölmedi. Öl, öl, gel buraya, öldüreceğim seni. Lan. Aa öldü. Öldüm o. Omar, Ömer, Ömer, Ömer. Yok lan. Omar, aynen Omar öl. Hayır. Bizim takım düşüyor. Hayır gençler, düşmeyin. Düşmeyin, diğer takımlar da öldü ölecek. Hadi. Hadi öl. Hayır hayır hayır. Ömer, Ömer, Omar, Omar, Omar git Omar. Omar, Omar. Ben kılıç ustasıyım. Hayır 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 hayır. Çok gittim. Aç bombayı. Aa kazandık mı lan? Kazandık mı lan? Kazandık mı lan? Kazandık mı? Hayır hayır, hayır. Bazı kişiler kaldı. Mavide bazı, pardon kırmızıda bazı kişiler kaldı. Onların da ölmesi gerek.
Öl lan, öl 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 öl. Kılıç ustasıyla asla baş edemezsin. Öl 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 öl. Ağla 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 ağla. Yeah! GG. GG. Kolay. Kolay değildi lan. Ben hiçbir şey yapamadım. Neyse. GG. Aa, sprey verdiler. Takalım. Ha, dörde takalım. Ve bakalım. Güzel bir yeni sticker'ımız var. O zaman hemen diğer tura geçelim. Ve evet, mod seçimi geldi. Oğlum ben yine yanlış yerde video başlattım. Ha, yine klasik oynayalım. Klasik her zaman iyidir. Yani diğer turlara oynayamamasak. Konuşamıyorum bak, bu hisse siz de bilseniz. İnsan stres oluyor, konuşamıyor ya. Ve evet, başladı. Ben şu chat'i kapatamıyor muyum? Kapat chat'i, kap. Oha. Ne ora patladı. Bir dakika, yanlarda yol var. Ben şu yollardan gideceğim. Kabu. Şöyle atalım bombamızı. Şimdi ise bomba zamanı. Yapıştır kardeşim buraya. R, R ya, yapıştır kardeşim. Buraya da vur. Hatta kılıçla öldürelim. Kılıçla vurulmuyormuş. Buraya da dik kardeş. Dik. Şuraya da dik. Oh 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 oh, oh. Ne güzel, ne güzel de kırılıyor. Aa, burada destekler var. Bununla kırılmıyor mu? Bununla kırılıyor mu? <gasps> Orada birisi vardı. Mavide birisi vardı. Beni görmedi inşallah. Beni görmedi. İnşallah beni görmemiştir. Dikel dik bunu buraya. Sen de patla hemen. Bom etti bom. Buraya da sık. Sonra da bunu da buraya koy. Hayır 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 hayır. Öldü. Hayır hayır, ölmedi ölmedi ölmedi. Hayır, ölmedi ölmedi ölmedi. Ölmedi. Hayır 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 hayır. Bizim takımda kılıç ustası, kılıç ustasıyım ben. Kılıç ustasıyım, gel buraya. Hayır, bizim takım eleniyor. Hayır, bizim takım eleniyor. Hayır hayır hayır. Tam tam bir tane spamlarımız kaldı. Bir tane spamlarımız kalmış. Allah'ım, bir tane spamlarımız kaldı. Son ben kaldım. Son ikimiz kaldık. <clears throat> Şimdi ben burayı uzaktan uzaktan yeneceğim. Yeneceğim. Ben eminim. Şimdi o roketimiz değecek. Değdi. Değdi. Tamam. Haydi. Hiç spamımız kalmadı. Hayır hayır. Koy koy, duvar duvar or duvar or. Duvar or duvar or. Çin setini ör. Çin setini ör. Çin setini. Çin setini ör. Çin setini. Çin setini ör. Çin setini ör. Bomba bomba bomba. Pompa. Gel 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 gel. Allah aşkına gel. Allah aşkına. Hayır. Hayır. Yine yenildim. Yine ve yine.
O zaman diğer tura geçelim artık. Ne yapabiliriz ki? Ve evet şu anda bir oyuna geldim. Tur başlamadı ama. Şu an bir oyun var burada. Aha. Roketi atıyorum. Aa, sıra sende, sıra sende. Sıra sende. Roketi attığımızda bunu bloklayabiliyorlar. Hadi sıra sende. Hayır. Aha blokladım. Görüyorsunuz. Ulan çok güzel lan bu. Çok güzel oyun. Gel gel at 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 at. At at at. Attım. Ulan tenis oynuyormuşum gibi lan, çok güzel. Benim sıram. Attım. Hadi hadi. Hayır hayır hayır. At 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 sen at sen at. Aa, vurdum. Uf, hayır ya. Niye geçiyorsunuz önümüze? Tamam, at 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 sen at sen at hadi at. Heh tamam attım. Ulan ya öf patladı ya. Hadi 2'ye 1 atalım. Aa bomba. What? What is that yazacaktım da neyse. Evet şu an tur bitti. Kırmızı takımdı. Kazandı. Yine kırmızı. Neyse diğer tur başlasın. Ve evet şu anda takım seçimi başladı. Ben az önce bir arkadaşla konuşuyordum. O yüzden deathmatch'e verdim artık. Neye verdiysem artık. Bir şey verdim. Ya biz kılıç savaşı mı oynayacağız? Aa, relativity. Bakalım ne demiş arkadaşım. Demiş ki ben rastgele kişileri arkadaş etmiyorum. O, okey. Tamam. Tamam arkadaşım sen de olmasın. Zaten hiçbir arkadaşım yok. Bana bir sededit gönder. Bir dakika benim editörüm yok ki. Çok kötü bir şey ya bu. Sededit gönder diyorum ama benim editörüm yok. Dünyanın en kötü şeyi bir de ben kendim editleyemiyorum da, editlemeyi çok çok bilmiyorum da. Çok bilmiyorum da öleceksin. Bence burada en çok öldüren kazanıyor. Hayır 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 hayır. Mavi takımdaki arkadaşım ölmüş. Ben öldüm. Neyse yeniden doğdum, sorun yok. Sürekli mikrofonu yalayasım geliyor. Şimdi diğerkiler nerede? Ve evet buraya geldim şu anda. Ben mavi takım... Oha ananı. Ben şu an mavi takımım. Evet şu an kendi takımımı almaya çalışıyorum. Şu an ben mavi takım bayağı ilerledi. Ha orada birini gördüm. Ya öf. Ölünce... Hay agay. Merhaba tekrar. Yani bir merhabamızı verelim. Selamımızı verelim yani, eksik olmasın. Şuradan uçabilir miyim ya? Hadi hadi hadi. Hayır ya uçamadım. Ve evet şu anda buraya geldim. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Hayır.
Yine öldüm ya. Öf. Ulan hayır. Blue Team lock in. Ben hiçbir şey yapamıyorum ama motivasyon vereyim bari. Öl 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 öl. Öldü vallahi öldü. Öldü vallahi öldü. Ağla. Lan oğlum ne yaptım lan ben? Oğlum çık lan. Ya öf, bug'dayken öldüm ya. Hay ben böyle işe ya. Şu an kırmızı ve mavi kaldı. Ve kırmızı çok ileride. Kırmızı bayağı ileride. Şu peer'larda kişiyi almamız lazım bizim takıma ya. Yani onu öldürmemiz gerekiyordu işte, o çok zor. Bir dakika, yardıma geldim, yardıma geldim. Öl lan, öl, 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 öl. Öl, öl, öl. Öleceksin, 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 öleceksin. Ya yine öldüm. Yine öldüm ya. Allah Allah. Bu arada videolarımı seviyorsanız yorumlara video yazın. Bu videonun şifresi yazanlara kalp atacağım. Lan adam geldi. Öl lan. Ananı, hayır hayır. Aa, sekmedim. Ya ben yine öldüm. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir noobluk bu ya? Kılıç ustası diyorum bir de kendime. Ve evet, şu anda bir yere geldim. Şu robotu öldürmem gerek. Allah aşkına. Allah aşkına öldüreyim bak kardeşim, kaydediyorum. Video yapıyorum, ne olur öldüreyim, bir kere öldüreyim. <laughs> Ne olur ya. Gel bir dakika, buraya birisi gelsin. Bir dakika, hareketsiz durma, hareketsiz durma. Oğlum bu beni nasıl öldürdü? Beni nasıl öldürüyorlar ya? Valla çok gıcık, aşırı gıcık oldum. Videoda bir embesil gibi çıkmak çok gıcık, çok, çok kötü hissettiriyor ya. Allah'ım ya. Oha, adamlarda 18 puan var ya. Nasıl yapacağız ki? Oha. At lan. At at, bomba at, bomba. Oh, öldürdüm. Vallahi birini öldürdüm. Ananı, o da beni öldürdü. Birisi de beni öldürdü. Bir dakika ya, ben nasıl mavi takıma geçtim? Öldürdüğümüzde bizim takıma gelmiyorlar mı? Acaba ben mi yanlış biliyordum bunu? Neyse, sonuçta 3 tane kilim var. Ve evet, şimdi yine ortaya geldim. Ama burada kimse yok. Kimse yok. Hayır hayır hayır. Düşme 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 düşme. Güzel güzel güzel. Ölün lan. Öl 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 öl. Şunu öldür. Kim kazandı? Biz kazanamadık. Biz kazanamadık. Biz kazanamadık. Niye ya? Üf. Neyse, ben bu videoyu burada bitireceğim. Valla çok gıcık oldum. Diğer turlarda da kendime embesil gibi gözükmeyi istemiyorum. Bir dakika lan, ben mikrofonu ağzıma sokmuşum. O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer ve eski videolarımda like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ya da iyi bakmayın. Like atmayı da unutmayın. Ki size bağlı bir şey. Abone olun yoksa rüyanıza girerim bakın.